Dilediğin gibi olsun. İkiniz de burada öleceksiniz.
Teki ani bir hareketle kırmızı tumbaya atıldı. Ama kızılderili beyefendi.
Babam geliyor! Hikmet, televizyonu kapa!
Tekiyi belinden kavrayıp...
Kız sen de çabuk elektriği yak! İşte çabuk gelin bakayım, başıma bağlayın şunu! Yani. Kızlar, oturun bir yere!
Kızım! Ne oluyor? Bu haliniz ne? Bir şey mi oldu? Niçin ağlıyorsunuz? Konuşsanıza yahu!
Biz ağlamayalım da kimler ağlasın?
Çatlatmayın adamı, söyleyin, ne oldu?
İsmet bu mektubu bırakıp gitmiş.
Ne? Gitmiş mi?
Evet.
Gitmiş!
Oku bakayım şunu.
Oku, oku!
Baba, sen bu mektubu okurken ben çok uzakta olacağım. Aşkımı kalbime gömüp gidiyorum. Dönmemi istersen gazeteye kızım Temel'le evlenmene razıyım, geri dön diye ilan ver. Elveda kızım İsmet. <laughs>
Susun be! Cehennemin dibine kadar yolu var.
İyi ama ya başına bir şey gelirse? Ya intihar ederse?
İntihar edecek kız gazeteye ilan ver demez. Yazıklar olsun be! Bana bakın! Bu evde bir daha İsmet lafı edilmeyecek. Benim böyle bir kızım yok artık!